Herkese merhaba. Bugün de yeni savaşçı etkinliği oynayacağız Mina çıkarmak için. Burada 3 biletimiz var. Siz de oynayabilirsiniz. Mina kutusu açıyorsunuz buradan. Çıkma ihtimali de var.
%99.
Kesin çıkıyor mu Mina?
Yani çok nadiren çıkarlar.
Ha, çok nadir.
Evet, benim bir tane arkadaşım vardı.
Ödül avında Tick mi oynayayım Edgar mı?
Kenji oyna.
Kenji oynayamıyorum çok. Bunda max değil zaten. Çabuk karar ver.
Edgar.
Bence Tick daha iyi olurdu. Uzaktan vuracağız ya. Sence?
Ya abi uzaktan vuran birisinin yakınına giriyorsun.
Tamam, hepsi onların uzaktan vuruyorsa nasıl gireceğim diplerine?
Doğru.
Bak mesela direkt öldürdüler beni. Şimdi atacağım ben. Birini kestim, diğeri de beni kesti. Keşke Tick alsaydım. Poco'yu oynuyor. Ölme Poco. Poco'yu ölme diyorum, ben ölüyorum. Keşke Tick alsaydım.
7 mi 1 mi?
Yanlış yaptım. Evet, kaç?
Bir puanla 4, 10.
Uf. 17'ye 14. Arkadaşlar hiper şarjımı bekleyin. Aha 1 kill. 1 kill, 1 kill. Ultim de yok ki.
Onlar da 3.
3 değil o. Çok gidiyor onlara da. Aha ulti. Haydi. Hadi. Oh be.
22.
Biraz zor oldu ama. Bir win daha almam lazım.
O zaman kutu açabiliyorum.
Evet.
Bir tane kutuyu ben açayım mı?
Tabii ki. Bir tane gelmeyecek mi zaten?
Ha, doğru.
Tam sen açarsın onu.
Bir de Mina çıkarmış.
İnşallah çıkar.
İlk çıkaran oyuncu Tarık.
Bakalım. Onu hı?
Okey. Söylesen.
Her gün yapmamız lazım bu görevi aslında çıkarmak için.
Evet. 14 kutu. Sen kaç tane yaptın şu an?
O gitti. At atarsın. At. Kıracağım onların kaleyi.
Savaş topu. Tamam. Neyse.
Çok iyi be.
Marco Boss.
Güzel.
Bak Rico kaçtı.
Aa, keşke topla girmeyi deneseydim. Size Mina çıktı mı bu görevi yapıyor musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Oradan bütün yorumları okuyorum bu arada. Cevap vermeye çalışıyorum herkese.
Kaptan.
Hüseyin de okuyor. Ulti attım. Değdirmedim. Neyse çok iyi. Çok iyi çocuk. Gol attı. Evet. Çıkar mı Mina? 7 yazıyor. Var mı ihtimal? Hadi. Yapma ya. Tüh. Çıkaramadık bugün.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir biletim daha var galiba.
Kurav'ı açmana kaç şey kaldı?
Bu 5 gün var. Bunu açamayız ki. 14 kutu aç diyor. Ha, buradan yapılabilir ancak. Ne kuralı?
Kurav'ı açmana kaç elmas var?
Kuralı nerede?
O Mina'ya gir.
193. Gerek yok ya, elmaslar dursun. İşe yarar belki ileride bir kostüm falan alınabilir.
Mantıklı.
Ödül avı. Bu sefer dik oynayacağım. Ama o şey
Bu sefer de Edgar geldi bir binaya, ne yapacak?
gelene kadar uzaktan bomba atacağım, yaklaşamayacak. Yani takım da önemli tabii ki ama. Şu kim?
Gelince ne oluyor?
Maydon.
O Moe.
Hı?
Moe.
O zıplayan adam mı?
Zıplayan adam.
Zıplayan karakter var ya.
O değil.
O değil mi?
Fare var ya.
Hı. Dynamite Tick.
Güzel oldu.
Ama şey yakıncı gelirse üçümüzü de keser.
Hı.
Ben mesela Mina gelirse keser bizi.
Mina geldi mi?
Karşıda oynuyor.
O kötü oldu.
Şu an.
Karşıda da Beri var bir de. Can basıyor.
Haydi. Vur ona vurdu.
Beri mi ne? Beri diye ya.
Şimdi arkadaşlar biraz. Heh. Aha, Brock, Brock, Brock. Vur. Öldü. İyi oynuyorlar da birisi ölüyor sürekli.
Onların sizi geçmesi için toplam 2 kill lazım.
Canım az.
Şu Mandy AFK ya.
İyi oynuyor da. Ölmeden oynarsa daha çok etkinlik. Evet. Çok iyi.
Kazandığımız maç. 2 kill lazım.
Harikasın. Evet. Bir sende yok.
Yani her an her şey olabilir.
18. Ya bence de kazandık da. Bizimkiler ölür. Ya da ben ölürsem benim ölmemem lazım. Bir kill lazım. Aha. Yıldız oyuncu olmuş.
Çok iyi.
Bilet bitti ama. Evet, bu etkinlik böyleydi. Star Yolu. Mina buradan görevleri yapabilirsiniz. Teşekkürler.